Karaoke yapan biri kendini hangi alanda yıldızmış gibi hissedebilir? A. Spor, B. Müzik, C. Akrobasi.
Yabancı olmanın kötülüğü bu. Karaoke'nin ne olduğunu bile bilmeyerek hocamdan yardım istiyorum.
Peki. Tufan hocamıza dönelim. Bakalım hangi şıkkı eleyecek? Hocam.
Mershad aslında yabancımız değil, yıllardır ülkemizde yaşıyor ve şu anda da Kastamonu Üniversitesi'nde okuyor. Dolayısıyla bir yabancı için karaoke zor bir kelime demesin. Muhakkak kendisi de evde eline mikrofonu alıp e, bir şeyler mırıldanmıştır. Onları düşünsün bir. Dolayısıyla ben A şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Müzik ve akrobasi seçenekleri var.
Hocamdan çok teşekkür ederim. Soru çok basit oldu. Ee, B şıkkı müzik.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum efendim.
Bakalım.